Roman uygulama alanını şimdi de açıklayalım size. Milli ve dini duyarlılıkları yansıtanlar eserlerde Birinci Dünya Savaşı'nı ve Birinci Dünya Savaşı ile beraber milli mücadele dönemini de eserlere ne yaparlar? Yansıtırlar ve Türkçülük, milliyetçilik düşüncesi romanlarda işlenir. Modernizmi esas alan tarzında eser yazan yazarlarımızdan Ferit Edgü'nün Hakkari'de Bir Mevsim adlı eseri vardır. Milli ve dini duyarlılıkları yansıtanlar arasında eser yazan yazarlarımızdan Hüseyin Nihal Atsız'ın ise ki burada zaten buradaki şeyleri bu tarafa yansıtıyoruz. Ne vardı? Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam adlı eseri vardı. Toplumcu gerçekçi anlayışı yansıtanlar arasında yer alan, hatta Türk Edebiyatı'nda köy edebiyatının, köy romanının da önemlisi Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü, Tırpan gibi eserleri vardır. Bahaettin Özkişi'nin ön planda olan iki eseri vardı hatırlarsan. Birisi Köse Kadı, diğeri de Sokakta adlı eserdi. Bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlardan Tarık Buğra, İbiş'in Rüyası'yla beraber Küçük Ağa adlı önemli bir eseri de vardı. Toplumcu gerçekçiler toplumdaki düzensizlik ve çatışmaları ile köy gibi küçük yerlerin sorunları üzerine yoğunlaşırlar. Eserlerini öğretmen imam, halk yönetici, zengin fakir bununla beraber ağa köylü arasındaki çatışmalara göre kurgulamışlardır toplumcu gerçekçi yazarlarımız. Modernizm esas alan tarzda eser yazan yazarlarımızdan Yusuf Atılgan'ın zaten iki önemli romanı vardı biliyorsun. Birisi Aylak Adam, diğeri ne? Anayurt Oteli. Toplumcu gerçekçi anlayış yansıtanlar arasında yazarlarımızdan Orhan Kemal'in Cemile ve Murtaza gibi önemli eserleri vardı. Bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlardan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü önemli bir roman idi. Yine toplumcu gerçekçi anlayış yansıtan e, yazarlardan Yaşar Kemal'in İnce Mehmet, Yılanı Öldürseler adlı romanları var ki İnce Mehmet zaten bir kült romandır, onu da söyleyelim. Modernizme esas alan yazarlardan Oğuz Atay'ın en önemli romanlarından birisi neydi? Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı gibi eserleri vardı. Toplumcu gerçeklikten farklı olarak insan gerçekliğini toplumsal yönüyle değil, ne yönüyle ele alırlar? Psikolojik yönleriyle ele alırlar. Bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlardan Peyami Safa'nın Yalnızız adlı önemli güzel bir eseri var idi. Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun ise Kilit, Çatı gibi önemli eserleri var. Geleneksel olanı reddeden e, roman anlayışı neydi? Modernizm. Peyami Safa roman yarışmasında Sokakta adlı eserle, Sokakta adlı eser kimindi? Bahaettin Özkişi'nin idi. Kemal Tahir, Devlet Ana ve Kurtuluş Savaşları'nı anlattığı Yorgun Savaşı adlı eserleriyle ön plandaydı. Modernizmi esas alan tarzda yazarlarımızdan Adalet Ağaoğlu, Fikrimin İnce Gülü, bir diğer önemli romanı ise Bir Düğün Gecesi idi.
<coughs> Gelelim buraya. Yani B maddesine. Ünite kazanımında edindiğiniz bilgiler doğrultusunda aşağıdaki parçada boş bırakılan yerlere parçadaki olay örgüsü ve kahramanlardan hareketle kimler getirilebilir diyor. Şimdi burada Çukurova, bak buraya dikkat et. bin dokuz yüz ellili yıllarda Çukurova'nın geniş biçimde makineleşmesi Çukurova köylüsü üzerindeki sonuçtan romanlarındaki ilk evresinin ana temasını oluşturur. Çukurova'yı anlatan yazar kimdi? Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'in de bu anlamdaki en önemli romanı, kült romanı hangisiydi? İnce Mehmet idi. Çukurova yöresindeki çeltik, çeltik ağalarına karşı mücadele eden köylüleri anlatan roman hangisiydi? Teneke adlı romandı yine Yaşar Kemal'in. Tiyatroya uyarlanan adlı eser konusu adından anlaşılacağı göre sudur. Su dediğine göre bu nedir? Susuz Yaz. Hatta bu eser sinemaya da uyarlanmış ve Avrupa'da, Batı'da ödül alan, yurt dışında ödül alan ilk Türk filmi olmuştur. Susuz Yaz'ı kim yazmıştı? Necati Cumalı. Necati Cumalı da daha çok Ege bölgesini anlatıyor idi. Yine Necati Cumalı'nın Zeliha ve Cemal adlı karakterlerinin bulunduğu ünlü romanı hangisiydi? Tütün Zamanı adlı romandı. Dördüncünün boşluğuna onun gelmesi lazım. Evet. Ee, burada Devlet Hatun, Osmanlıların kuruluşu, Osmanlı'nın kuruluşunu Kemal Tahir hangi romanda anlatıyordu? Devlet Ana adlı romanda anlatıyor idi. Fakir Baykurt'un e, Türk köylüsünün çektiği sıkıntıları anlattığı romanların başında ne geliyordu? Kaplumbağalar adlı romanı geliyor idi. Peyami Safa'nın Doğu Batı karşıtlığını anlattığı, kahramanlarının Neriman'la Şinasi olan ünlü romanı sinemaya ve şey diziye de uyarlanmış olan Fatih Harbiye'dir. Yine Peyami Safa'nın e, Nefi Bey, Şişli'deki misafir olur. Behiç ilişkisi bulunan kızlarının birinden olan gayrimeşru çocuğunu öldürmek suçuyla tutuklanır. Bu roman neydi? Sözde Kızlar adlı romandı. Mesih Paşa İmamı adlı romanını yazan kişi kimdi? Samiha Ayverdi ki Samiha Ayverdi aynı zamanda e, bir İstanbul romancısı olarak da kabul edilir idi. Orhan Pamuk'un e, ne diyor? Bozacı Mevlüt karakterinin olduğu roman ise Kafamda Bir Tuhaflık adlı eser idi diyoruz. Evet. Şimdi burada bir metin verilmiş. Uzunca bir metin. Ee, okuduğunuz metinde kullanılan anlatım tekniklerini e, belirleyin diyor. Şimdi burada Henry Böll'e ait bir metin, zaten sanatsal bir metin, romandan alınmış bir metin. Dolayısıyla bu metinde kullanılan anlatım tekniğine bakacak olursak bir kere genel itibariyle zaten öyküleyici anlatım vardır. Betimlemelere ve gözleme dayalı anlatımlara yer verilir. İşte benzetmeler vardır. Saçların dökülmemiş henüz ama şakaklarında kumral saçlarına gömülü bir Parıltı veren yol yol küçük ağarmalar, iki yavrum duyduğum üzüntüden en önemlisi belirtir gibi ifadelerle anlatımda betimleyici anlatımlar, sanatsal ifadeler kullanılmıştır. Şimdi baktığımız zaman bu metinde hangi anlatıcı kullanılmış? Orada şöyle bir örnek de verelim. Kovayı doldurmak için musluğa gidince aynada ister istemez yüzümü görüyorum ifadesine dikkat et. Dolayısıyla burada kendi şahit olduğu olayları anlattığı için burada hangi anlatıcı kullanılmıştır? Kahraman anlatıcı kullanılmıştır. Şimdi iç konuşma ve bilinç akışı anlatım tekniklerine örnekler veriniz demiş. Mesela parçada iyi ki hayatın silsilesini yemekten kurtuldular diyorum. Fakat ben ben sabırlı değilim. Onların benim e, başlamaktan vazgeçmesine mücadele çekinmiyorum derken kendi iç konuşmasını burada ne yapıyor? Veriyor. Ve aynı zamanda içindeki düşünceler de böyle bağlantısız bir şekilde aktığı için bu nedir? Aynı zamanda bilinç akışı tekniğidir ki bilinç akışı tekniği biliyorsun böyle kahramanların içinden geçen düşüncelerin mantıksız bir şekilde birbirini izler şekilde aktarılmasıdır diyoruz ve uygulama alanımızı bitiriyoruz.